Merhaba arkadaşlar. Ben Dilek Akbulut. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz çok tatlış lifin yapımını anlatacağım. Sizler de benim gibi bu renkleri tercih edebilirsiniz. Dilerseniz başka renklerde yapabilirsiniz. Yapım aşamasına geçebiliriz dilerseniz. Hadi videoya geçelim. Evet, bu lifimizin ön aşamasını yaptım. Şimdi turuncu ipimle bu görmüş olduğunuz kare çalışmasını yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane tam bir kare yaptıktan sonra beyaz ipime geçtim. Beyaz ipimden aldım buraya kadar ve tekrar döndüm. Tekrar geldim. 3 sıra beyaz ördüm. Sonra yeşil mint yeşiline geçtim. Aynı işlemi onunla da yaptım. Ve şimdi karşı tarafa nasıl yaptığımı size yine göstereceğim. Evet, beyaz ipimi alıyorum. Şöyle sabitledim. Ve daha sonra buradan çıkış yaptım. Bir fıstık yaptım. Bir zincir çekelim. Sonra tepesine. Sonra hemen yanı başına. Aynı işlemi yani bu tarafta da yapmış olacağız. Böyle görmüş olduğunuz gibi diğer beyazı da buradan böyle gide gele gide gele büyütmüş olacağım. Şimdi yine aynı şekilde yanına örmeye devam ediyorum. Evet, anlamadığınız yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Lütfen kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi beyazla başladım. Şimdi sonuna geldim. Burada yine kutucuğumu yapacağım ve dönüşünü sizlerle birlikte yapalım. Karşıya geçmeyeceğiz. Şöyle ipimi bağladım ve geri dönüyorum artık. Görmüş olduğunuz gibi buradan devam ediyorum. Beyaz, daha sonra da yeşil yapacağım. Şimdi gene ipimi uzattım, yukarıya çıktım. İpimi bağlıyorum. Yine kutucuk yapacağım üstte. 3 sıra beyaz gideceğim.
Tabii sizin elinizdeki lif ipleri hangi renkse onlarla da güzel uyum sağlayabilirsiniz. Böyle kutucuklar yapmaya devam edelim. Evet, son sıramın 3. sıradayım ve son kutucuğu yapıyorum şu anda. Artık beyazla işimiz bitiyor burada. Şöyle kutucuğumuzu birleştirelim ve zincirimizi çektik. Şöyle kestim ve beyazla işimiz bitti. Şimdi gelelim mint yeşiline. Burada hemen alalım. Onu da yine nasıl yaptığımı göstereyim. Yine aynı stil devam edeceğiz. İpimi sabitledim. Ve şu görmüş olduğunuz kutunun başına hemen başlıyorum yine kutucuk yapmaya. Renkler çok tatlı oluyor. Tabii siz hangi renk isterseniz yine uyumlayabilirsiniz. Şöyle bir tane daha alalım. Ve bağladım. Hepsi bir gelmedi. Bağladım. Şimdi üste çıkalım ve tekrar dönüş yapalım. Evet, kutucuğumuzu yapalım. Bağladık. Zincir çektik. Evet. Bir kutucuk daha yapayım. 1, 2 ve 3 olmak üzere bağladım. Yine aynı şekilde 3 sıra mint yeşilinden devam edeceğim. Buradan gelip buraya kadar. Daha sonra tekrar turuncuyla burayı tamamlayacağım. Bu iki tarafı. Şimdi bunu 3 sıra yapıp gelelim. Evet, geldik sıramızın sonuna. Şimdi son artık mint yeşilimizi bitireceğiz. Buradan ipimizi kıracağız artık. Şöyle birleştiriyorum ve artık bitiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya turuncuyu işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Turuncudan alalım.
Evet, ipimizi aldım. Şimdi önce bir sabitleyelim. Sonra buradan alacağız. Kestiğimiz yerden bağladık. Şimdi diğer tarafa doğru devam edeceğiz. Evet, yine bir kare yapalım. Şöyle devam edelim. Ta ki köşeye kadar. Köşede karşı tarafa geçeceğimiz için nasıl olduğunu gösterelim. Evet. Şimdi 3 yerden alacağım şimdi. Bir buradan, bir buradan ve buradan değil, direkt karşı taraftan alacağım. Karşıya geçiş yapmış olacağız. Evet, işte böyle devam edelim. Karşıya geçtik. Böyle gidiş geliş yapacağız ve bu köşeyi de böylelikle tamamlayacağız. Evet. Sıra sonuna kadar böyle devam edelim. Evet. Sıra sonunda da nasıl dönüş yaptığımı göstereyim.
Bağladıktan sonra dönüş yaptım. Tekrar ipimi uzattım. 1, 2, 3 aldım ve bağladım. Bir zincir çektim. Şimdi yine kutucuk yapıyoruz. Kutucuğumu yaptım. Yine böyle devam ediyoruz. Evet, son köşemize geldik. Şimdi burada artık sadece kutucuk yapacağım ve bitireceğiz. Şöyle kutucuğumuzu yaptık ve direkt karşıya geçip bir zincir çektim ve bitirdim. Evet. Böyle. Diğer köşesine de aynısını yapıp buluşalım. Evet, turuncularımızı da yaptık kenardan. Şimdi geldik artık son süslemesine ve beyazımızı aldım elime. Şimdi yine sabitledim ipimi. Dilerseniz köşeden başlayalım şöyle. Evet. Şuradan bir düğüm atalım öncelikle. Şimdi uzattım ipimi. İpimi de saklamam lazım oradan alıp. Şöyle uzatalım. 3 tane çektim. Sonra hepsini bir aldım. Şimdi tekrar uzatıyorum. 1, 2, 3 tane uzattım. Hepsini bir aldım. 1, 2, 3 zincir çektim ve diğer fıstığın tepesine bağladım. Şimdi ipimi tekrar uzatıyorum. Yanlamasına.
Ve diğer fıstığın tepesine battım. Burada da aynı şekilde 3 kere battım. İkisini bir aldım. Burada da yine tepesine bir fıstık yapalım. 2, 3, 3 tane ve bağlıyorum. 1, 2, ipim dolandı. 3 ve yine aynı yere bağladım. Bir tane daha yapıyorum. İpimi uzattım. Yanına hemen 2 ve de 3. Hepsini bir aldım. Bağladım. İpimi uzatıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen tepesine bağladım. Görmüş olduğunuz gibi böyle kenarlarını da yapıp gelelim. Köşeye geldim. Nasıl olduğunu hep birlikte yapalım. Evet, şimdi köşeye batıyorum. 1, 2, 3. İkisini bir aldım, bağladım, bir zincir çektim. Yine buraya bir tomurcuk yapacağım. 2, 3. Tomurcuk yapalım. 1, 2, 3. Hemen tepesine battım. İpimi uzattım. 1, 2, 3. Aldım. Aldım ve bağladım. Yine buraya bir tomurcuk yapalım. 1, 2.
1, 2, 3 zincir çektim tepesine. Battım. Böyle olacak. Şimdi gelelim nasıl köşeyi yaptığımıza. Buradan aldım. Direkt şu görmüş olduğunuz tepeye battım. 2, 3. Hepsini bir alalım ve bağlayalım. Bir zincir çektim. Şimdi burada yine tomurcuk yapalım. 1, 2, 3. Döndürdük. Böyle. Köşede böyle olacak ve böyle devam edelim. Şöyle hemen yanına bağladık. Tomurcuğumuzu yaptık. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen tepesine battım. Görmüş olduğunuz gibi böyle sıra sonuna kadar yapalım. Evet, şimdi yine geldim köşeme. Burada nasıl yaptığımı yine gösterelim. Köşeme battım. İkisini bir aldım. Yine buraya tomurcuğumu yapalım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tepesine battım. Şimdi yine bir fıstık yapalım. 2, 3 ve bağlayalım buradan. Şimdi tekrar bir fıstık yapalım. Tomurcuğunu yapıyoruz yani buraya. 1, 2, 3 battık. Şimdi şuradaki köşeye geleceğim. Hemen şuraya battım.
İkisini bir aldım. Yine tomurcuk yapalım. 2, 3. Tepesine battım. Artık bitireceğiz. Son 2, 3. Birleştirelim. Tomurcuk yapalım. 1, 2, 3 yaptım. Şimdi birleştireceğim artık. İkisini bir aldım ve bağladım. Şimdi şuradaki tomurcuğun hemen altına bir kaydırma yaptım. Bir zincir daha çekelim. Sıklaştırdım. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi bitirdik. Umarım siz de denersiniz. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.